Herkese merhabalar, ben Raşit. Bugün sizlerle beraber Rise Online oynayacağız. Hemen şöyle bir bakalım. Karşımızda ırk seçimi var. Protean ve Lunaskar olmak üzere iki ırkımız var. Biz önce bir Protean'a girelim bakalım neleri varmış. Nelermiş, nasıllarmış, tipleri nasılmış onları bir görelim. Asasları var. Oo. Kadınına da bakalım. Heh. Çok iyiymiş. Warrior. Warrior efsaneymiş yalnız. Warrior'un kadını. Priest. Yani karakterlerin çizimleri falan hoş. Benim hoşuma gitti baya. Sonra Mage'imize bakalım. Aslında Mage'in zırhları güzelmiş ha. Mage açılır. Bir Mage açılır. Sonra hemen Luna... Evet arkadaşlar, şimdi Lunaskar'a bakacağız. Ya çok kararsızım ne açacağımı bilmiyorum yani ne açacağımı. Lunaskar'da bizim <clears throat> asasımız. Oh, bak bu güzel. Bu bu iyi. Bunun kıyafetleri süper. Ya ben bu kadınlarını çok sevmedim ya. Çok şey kalmış. Nasıl denir ona? Aa bak bununki güzelmiş. Çok soft. Ya bir şey yok üstünde sanki. Yani böyle bir savaşçı gibi değil de daha çok böyle hani gündelik kıyafetiyle savaşa gidiyormuş gibi geldi bana. Ama Mage'in ve Priest'in şeyi güzel. Kadınları güzel. Bir asas oluşturalım kendimize hemen. Ya da Mage mi açsak? Hmm, kaldım ben öyle. Aklımda warrior yok da değil ama. Asas açalım geçelim. Önce karakterimizin o güzelmiş. Body rengi vermesi güzelmiş. Ork gibi ork yapalım mı? Şöyle saç stilimiz. Bu da güzelmiş. Boynuzlu. Aa. Dur, sevdim ben bunu. Buna bir saç stili şeyi verelim.
Heh, siyahımsı yapalım. Da direkt siyah yapalım. Orkun dediğin saçı siyah olur. Göz renklerimiz belki çok siyah olmasa da şöyle kahverengimsi. Da sarı güzel olabilir ha. Gö ha göz çevresiymiş lan, ben göz rengi sandım. Tamam. Kirpiklerimizin rengi niye öyle? Kirpikleri siyah yap hemen, hemen siyah yap. Dudaklarımız falan iyi. Çok vahşi oldu böyle. Güzel. Aa, Sharingan da var. Heh. Çok iyiymiş. Heh. İşte bunu hafif böyle sarımsı yapacağız. Hafif değil, bayağı sarımsı yapabiliriz. Ork gibi ork olsun diye. Dövmeler derken sadece yüz dövmeleri mi var? Vücut için yok mu lan? Aa bak bu güzelmiş. Buna vereceğimiz renk bizim tabii ki de siyah. Hemen ismimizi de koyalım. Karakteri oluşturalım. Oha. Güzel ama görüntüleri falan benim bayağı hoşuma gitti oyunda ya. En azından karakter seçim ekranı benim bayağı sardı. Boş bir ekran değil en azından. Daha oyun tamamen çıkmadı. Oyunun tam sürümü çıktığı zaman sanırım şu an kastıklarımız e, kapanacak, bitecek. Oo, ses çok fazla. Skill karakter inventörü tamam. Menü. Options. Şu müziği kapatalım. Master volume'ü de şöyle bir yere alalım. Heh. Ne diyordum? Oyunun tam sürümü çıktığı zaman ee, sanırım şu an bizim kasmış olduğumuz leveller falan her şey sıfırlanacak. Öyle bir şey duydum. Yanlış mı doğru mu ne kadar bilmiyorum. Şöyle bıçaklarımızı takalım. Oh. W A S D ile hareket ettirilebiliyor. Mouse ile hareket ettirilebiliyor. Güzel bir şey. Ve burası bana Maradona hatırlattı.
Daha böyle can canlısı ve daha güzeli. Şöyle bir turlayalım buraları. Bir görelim buraları bir. Aa, şunları bir koyalım ya. Skill'lerimizi hatta sağ sağ. Ok, ok skill'ini niye koyduysak. Şunu da sağ tık alalım. Bittikçe basarız. Anvil burada. Artı basma yerimiz yani. Şurada bankamıza bakalım. Bankamızın yerine. Sonra ufaktan ee, ya şeyleri yapmaya başlarız. Görevleri yapmaya başlarız ki görevleri yapmaya başlarız. Bu böyle sadece inceleme videosu gibi olacak. Bankamız burada. Oha. Kıyafeti efsaneymiş yalnız ha. Zırhı. Şöyle bir turlama yapalım, hemen görevlerimize gidelim. Armorcu burada. Bakalım. Güzel. Ben sevdim bu iş. Gidelim hemen görevlerimizi yavaş yavaş yapalım. Görüntüleri şu an mesela F P S drop falan yemiyorum. Oyun sanırım biz indirdik yirmi beş gigabayt falandı yanlış değilsem. Onun haricinde aa, şeyler, ışınlayıcılar. Lunaskar'ın solda, Proteanların sağda. Onların da kelebekli melebekli.
What's your story? What's your story? What's your story? What's your story?
Yani,
What's your story?
prolog aslında bunları alıp hiç yapmasak güzel olur da. Şimdi üzerimizdeki trainingler de Spike. Takınca görevin olduğu yere gidiyor değil mi? Aynen. Şuna bir basalım, bizi bir götürsün görevlerimize. Hızımızı da basalım. Tak tak.
Ne alacaktık? Training Sword mu? Eee Training Sword nerede? Tipi böyle bir şeymiş. Allah Allah. Şununla bu aynı ama. Gibi gibi. Ha, buradaymış. Okey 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 okey. Tamam. E, Training Sword artı ikiye basacağız. Acaba Training Sword'u aldık, görev bitti mi yoksa şey yapacağım, yapmamız gerekiyor mudur? Hazır gelmişken şu zırhımızı da alalım da. Warrior Leather'ımızı. Rock Leather, Warrior Leather. Vest mi? Boots. Tamam. Tahminen bunu artı ikiye bastığımız zaman bir diğerinin şeyi bitecek ama. Ha, buy diyor. Okey okey tamam. Sıkıntı yok. Geçici uyku sersemliğinin vermiş olduğu şeyle e, yanlış okuyoruz bazı şeyleri. Aa, upgrade item yapmadan evvel. Bunlar için sanırım basic'ten bir tane al. Tamam. Aleykümselam. Hemen eee, hemen sol alt köşede sarı, lan Allah Allah, sarı R işareti var. Oradan. Ben yazacağım diye tüm tuşlara da bastım ha bu arada. Şimdi şuradan upgrade'imizi yapalım. Artı iyi yesin diye taktik yapıyorum bak. Bak. Yanacak sanki ya. Tak. Geçti. Ha bak, boşa gitti. Aldık. Almak yetmiyormuş. Üzerimizde artı birini de bulundurmamız lazım.
Şuradan hemen bir tane daha sword'umuzu alalım. Görevimizi verelim. Taka tak tak gidelim. Nerede? Tak tak. Güzel paramız varmış. Hazır. Aa, bunlara niye gidemiyoruz lan? Aa. Şeyci nerede acaba? Merchant nerede? Neyse şu görevleri bir verelim. Prolog kısmını yapar. Videomuza son veririz. Böyle tamamını yapmayacağım. Göstermek amacıyla yapıyorum. Ondan sonra ben bir hardcore kasmaya girerim herhalde. Böyle ara ara videolar gelebilir.
What's your story?
Seni değil. Lan önüme geçme.
What's your story? What's your story?
Bak o kötü olmuş. Sürekli watch your story, watch your story. Aa. Spike mı alsak, bomb mı alsak, neyse. Zaten elimizde bıçağımız vardı bizim. Artı bir. Üstümüze kıyafet giyebildik.
What's your story?
Siz neredesiniz? Size gitmiyor musunuz siz? Şöyle bir dolanalım. Aa bak. Şöyle koşturalım. Şey yapalım. Gidelim ilk slotlara bakalım. Bir iki canavar keselim. Bak burada da görev varmış.
What's your story?
Neymiş? Dorion'a mesaj götür diyor. Neyse dalmışken şunları bir yapalım. Ondan sonra oraya bakarız. Pazarlar, pazar sistemi falan da herhalde. Onlara da gireriz, onlara da gireriz ya, onlara da bakarız. Güzele benziyor. Arkadaş yazmış. Şöyle ne demek diyelim. Mesajımızı verelim.
What's your story? What's your story?
Tamam, watch your story, watch your story. Sanırım bunlar da bizim... Aa. Ha, scroll'larımız. Bu X P scroll kalsın. Kasarken lazım olacak slot dönerken falan.
What's your story?
Aa, güzel. Güzel. İstediğimiz bir kanala abonelik hakkı veriyor. Ben kendi kanalıma olayım, olabiliyorsam kendi kanalıma olacağım.
What's your story?
Akşam belki yayınlarda da buna devam edebiliriz ya. F P S oyunlarına ara verip. Evet. Solucanlara doğru yol alıyoruz. Şunu ben bir kısayım. Yalnız bak, görüntüsünü falan ciddi manada güzel yapmışlar ya. Çok iyi, sevdim ben bunu. Heh. En çok en çok merak ettiğim şu oyunda şu hareketti. Ee, damage atarken koşup koşamamaydı. O varsa bitmiştir aga, oynanır. Şimdi şunları da keselim. Bu görevleri de bitirelim. Bu videoyu burada bitirelim. Ee, büyük bir ihtimal bundan sonraki videolarda biz biraz ilerlemiş oluruz. Ben arkadaşlara falan da söyleyeceğim. Onlar da indireceklerdi. Onlarla başlamış, ilerlemiş oluruz. Böyle ara ara ben video atarım. Yayınlarımı da e, gelip takip edebilirsiniz. Büyük ihtimal akşamları yayında da oynarım ben bunu. Bir göreve gidelim, bir halledelim. Ondan sonra kapanışı yaparız. Hmm, kum solucanları. Yalnız ben müzik sesini kıstım diye mi skill sesi gelmiyor? Ben onu anlamadım. Sadece şey sesi geliyor. Şuna bir bakalım da. Efekt açık ama. Yok, müzikle alakalı değil herhalde. Şu neredeymiş? Ona da bir gidelim. Onu da keselim. Görevlerimizi verelim. Videomuzun sonuna gelelim.
Ya hani böyle bir çok Knight'la şey yaptılar oyunu. Ee, işte Knight'ın çakması diyen çok oldu. Sevmeyen çok oldu. Seven bir o kadar var şu an oynayan. Yani bakınca Knight'ın izlenimleri çok. Ya fazla. Şimdi hani şey yapmayalım. Farklı bir oyun deyip de kendimizi kandırmayalım ama güzel. Yani oyun bilmiyorum, hoşuma gitti. Cheese, peynir. Peynir de ratat. Ratikus. Şey yapalım mı? Şöyle. Sesi bir tık kısalım. Tamam. Bir tane düşürdük. Peynir canavarı. Oha, petler falan da var. Güzelmiş. Hem pet var hem de şey var. Mont var. At falan var. Ya normalde M M O'lara bayılırım. M M O oynarım yani. Bundan önce en son Elder Scrolls Online oynuyordum. Uzun ya uzun bir süre Knight oynadım. O ilk çıktığı zamanlar, öyle söyleyeyim. Ya bunda şey, o doygunluğu hissedeceğim ya, bu M M O açlığını hissed şey yapacağım. Ee, yitireceğim, hissetmek ne demek ya. M M O açlığını yitireceğim yani ben bunda. O bana şey yapacak, o doygunluğu verecek, onu hissediyorum yani bu oyunda. En azından böyle eski olan özlemim gider. Ben onu söylüyorum. sekiz. Tak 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 tak.
Çok güzel ya. Hadi bir peynir kaldı, çık. Görevlerimizi verelim. Hmm. E bir dakika, benim unutmuş olduğum bir şey var sanırım burada. Daha şu an fark edeceğim. Ha, direkt böyle skill'ler aç. Aa, direkt açılıyor mu skill'ler? Gel bakayım. Şunları bir deneyelim. Archer Assassination. Şunu s- Bunu koymadık mı? Bunda bunun tipi niye yani? He, tamam. Şunu altı al, iki üç dört atalım. Quest değil, Merchant değil, değil. Character Information. Bak işte. Şunu seksen yapalım, bir bırakalım şöyle. Çünkü neyi ne kadar vereceğimize bakacağız. Ve arkadaşlar görevimiz bitti. Hızlıca görevlerimizi vermeye gidelim. Ama güzel ya. Böyle haritası falan, haritasını falan hoşuma gitti. Böyle gezdiğimiz kadarıyla. Tabii ilerisine falan bakacağım ben. Bakalım oyun bize neler yapacak. Kendini sevdirecek mi, çıldırtacak mı? Şu an pozitif konuşmak kolay. İleride göreceğiz bunu. Koştur, koştur, koştur. Çarı altı level yaptık. Yeni açacağım karakter olur mu onu da bilmiyorum bu arada. Şimdi bunu bir video için açtım. Asas devam eder miyim? Priest devam ederim. On, veyahut da Mage mi açarım onu bilmiyorum. Arkadaşların durumuna bağlı. Belki Warrior açarım. Bir arkadaşlar bakalım ne diyecekler, ne oynayacaklar. Ona göre devam edeceğiz. Oo güzel.
What's your story?
Oh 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 oh. yedi level olduk. Oh.
What's your story?
Bir ton görev var burada. Ben bunlara devam ederim. Evet arkadaşlar. Bu videomuz böyle tadımlıktı. Bu serinin inşallah, e, bu oyunun daha doğrusu diğer videoları da gelir. E, böyle seri haline getiririz. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.